Bura biraz sallanıyor galiba.
Aha. Oh. Bu ne ya böyle? Bak şimdi elimi sallayacağım kaçacaklar bak. Dur bak dur şimdi. Bak. Gördün mü bak. Bak bak bak. Çok ilginç ya balık havuzu.
Ay çok değişik. Bak Almira babanın elini sallıyor kaçıyorlar. Ay Almira bir sürü oldular.
Attım ben.
Çok attım evet.
2, 3.
Bitti.
Tamam şimdi bir otur bakalım. <laughs> Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet evet.
Tamam. Şu an neredeyiz? Şu an gene Kıdrak plajındayız. Daha önce buraya iki kere daha gelmiştik ve çekmiştik bunları. Yani daha fazla geldik de. Video çektiğimiz üçüncü oldu.
İki kere çektim.
Ee, Ekim'in ilk günü mü oluyor bugün?
Ben
Evet bugün 1 Ekim.
1 Ekim.
Ayşe
Bugün özel bir gün.
Ama muhtemelen
Ekrem hatırlıyor mu bilmiyorum.
1 Ekim mi?
Evet.
Ne var ya 1 Ekim'de? Hayır ne var?
Yok.
Yok. <laughs> Gerim gerim geriliyoruz şu an.
Oldum ben.
Ekim videosu ama muhtemelen Eylül'e koyar çünkü Eylül'de çok bir şeyimiz yok. Şu anda da yeni kameraya deniyoruz. Bir iki artistik şey yaparım burada saçma sapan hareketler yaparım. Ee, onları denemiş olacağız. Ee, yağmur gelecek gibi ama gelmiyor gibi.
Ayşe oldum.
Ne oldu?
Ayşe oldum ben.
Hasta oldun.
Ayşe oldum ben.
Ha evet hasta oldu Almira. Almira hasta oldu. Ben bundan sonra mikrofonu kızlara devrediyorum. Buyurun. Alın telefonu elinize alabilirsiniz.
Teşekkürler. E, Biz aslında bugün Sarsala Koyu'na gidecektik Dalaman'da. Ama e, yağmur yağacak diye gidemedik. Çünkü bayağı mesafe var. Annemlerle falan gidecektik. E, bayağı da kalmayı düşünüyorduk ama e, Kıdrak'a gelelim dedik. Yani bugün böyle kısa geçelim. Haftaya iyi olursa hava.
Kahvaltıya geldik aslında. Kahvaltı yaptık. 3 saat falan fazla oldu. Değil mi?
Evet evet. Hı hı.
Gelelim.
Yağmur yağarsa da hemen toplanıp gideceğiz.
Çayımızı içiyoruz, oturuyoruz. Hava da süper şu an.
Hava gayet güzel. Ee, biz bir önceki Kıdrak'a geldiğimizde çok kalabalıktı. Biz masa falan bulamadık.
Hmm, doğru masa yok mu?
Ee, hı hı. Tatilciler gitti şimdi artık Ekim olduğu için.
Daha önce aşağıdan çekmiştik. Bu işte mesela yukarıda oturak alanlar var falan diye.
Ekim buldum. Ben ekim buldum ben.
Bak şuraya konuşacaksın. Çok onu çevirme tamam mı babacığım?
Ekim
Bir önce geldiğimizde çok kalabalıktı ve biz kendi
Şarkı
Kabadut.
masamızı
Ola kabadut. Ola bakabat.
kalabalık galiba.
Evet.
Kalabalık.
Gaba kabadut.
Galiba kalabalık.
Kalabalık. Evet galiba.
Evet. Biz kendi masamızı, sandalyemizi koymuştuk.
Evet.
Söyleyelim.
Arkada Almiran hamal var ama yani uyumuyor yine.
Bizim çocuk bir nerede gece oldu.
Gece oldu.
Gece oldu. Ne zaman gece oldu ama?
Mamul yaya.
Yağmur yağdı.
Çay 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 yağmur yağdı.
Çat çat çat.
Evet çay çay çay. Evet durum bu. Başka sen bir şey anlatayım ya. Geçen evet geçen geldiğimizde çok kalabalıktı. Burada oturacak yer yok. Biz kendi sandalyemizi getirmiştik.
Anne.
Kahvaltı yapıp geri dönmüştük hatta yani.
Anne.
Bayağı bir de sıcaktı zaten.
Evet.
Bu sefer ama işte Almira da müsaade etti oturmamıza.
Ben an ben asa oldum.
Şimdi deniz kenarında da yer bulduk, masa bulduk. Zaten kimse yok neredeyse.
Dediş da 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 yetmiş.
Bayağı güzel şu an.
Dediş talaret
Deniz kenarı. Evet deniz kenarında.
Akşam oldu.
Akşam oldu.
Akşam oldu. Böyle. O zaman görüşürüz.
Öyle tütüdür.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Belki bilmeyenler vardır. Yani daha önce denk gelmediyse. Kıdrak Ölüdeniz'den daha ileride. Bu Kelebekler Vadisi'ne giden yol üzerinde sağda kalıyor. İşte bu Belcekız plajını falan hemen ileride buradan görebiliyorsunuz. İşte paraşütler falan uzaktan görünüyor. Ee, güzel bir yer, çok güzel. Yani giriş ücreti şu anda 2023'ün işte Ekim'indeyiz mesela. 70 lira. Ama değer ya yani güzel. Tabiat parkı mı oluyor burası? Öyle bir şey oluyor.
Tabiat var.
Gayet güzel. İşletme falan var. Plaj da güzel. Ama biz Ölüdeniz'de yüzme çok sevmiyoruz. Genel olarak çok dalgalı oluyor.
Dediş salonda bebek vay.
Açık hava olduğu için. Ya ama gene de yüzmek için bile yani dışarıdan gelen birisi için gayet güzel.
Beş benden.
Yani. Suyu falan çok berrak, çok temiz.
E evet.
Kıdrak çok güzel aslında denizi. Ama
Tidadat deli
Çok dalgalı olabiliyor ama.
dalgası çok fazla.
bazı
Şöyle değişik bir şeyler deneyelim bakalım.
Suyu ama çok iyi.
şöyle e tütüdür.
Hadi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Öpücükler.